Merhaba arkadaşlar. Öğretmen ataması seçim sonrasına mı kaldı? Ayrıntılarıyla aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Öğretmen ataması seçimden sonra mı olacak? Açıkçası bu çok merak ediliyor. Özellikle yine bununla alakalı da birçok haber çıktı ve yeni haberler de çıkmaya devam ediyor. Ancak şunu söyleyelim ki öğretmen atamasının seçim sonrasına kalacağına dair herhangi bir resmi bilgi yok. O nedenle seçim sonrasına kalır veya kalmaz diyerek net bir şey diyemeyiz. Ama kalma ihtimali var. Onu belirteyim sizlere. Yani böyle bir ihtimal var, evet. Ama bir yandan da seçim öncesi 68 bin mülakatsız bir atama istiyor öğretmenlerimiz. Ve bununla alakalı da yine fazla fazla video çekiliyor, fazla fazla destek çıkılıyor. O nedenle mülakatsız 68 bin öğretmen ataması da istiyor öğretmenlerimiz seçim öncesinden. Eğer ki böyle bir şey olmazsa bu ciddi bir şekilde sandığa da yansıyacaktır. O nedenle seçim öncesi açıklanma olasılığı yine bir ihtimal var. Ama eğer seçim sonrasına bırakılırsa öğretmen atama sayısı konusunda öğretmenlerimizi pek memnun edecek sayılar gelmeyebilir maalesef ki. Yani öğretmenlerimizi tatmin edecek bir sayı verilmeyebilir açıkçası. Eğer ki seçim sonrasına bırakılırsa. Umarız bırakılmaz ki bu konuyla alakalı da sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İleriki videolarda görüşmek üzere.